Sizinle Roblox'ta kafalardan kaçış 6. bölümü oynayacağız. Nasıl geçildiğini göstereceğim ben size yine. 6.'yı ama. Şimdi buradan böyle bir labirent geliyor arkadaşlar. Uy. Bekleyin arkadaşlar, yine gideceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce bileyim arkadaşlar, burası karanlık olduğu için eğer en fazla eğer bir yaşınızdaysanız, yani bir yaşındaki bir çocuk benim kanalımı bulamaz. Veya küçükseniz yani, o zaman korkma ihtimaliniz var. Şimdi arkadaşlar buradan yine geçiyoruz. Şu şekilde geçiyoruz ve sanki bir yatağın altındaymışız gibi bir görüntü gösteriyor bize. Arkadaşlar bazıları burada top, şu futbol topu, bazıları ise gerçek olanlarda. Şimdi arkadaşlar burası birazcık ters. Yani buradan kaçmanız zordur. Şu şekilde kaçabilirsiniz. Sonrasında buradan böyle, buradan da şu şekilde kaçacaksınız. Buraya girmeyin şu taraftan. Orası sizi kandırıyordu. Orada bir kapı vardı ve açma hediye geçiyorsunuz burada da. Arkadaşlar beni izlediyseniz abone olup bildirim açmayı ve yorum yazıp yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.